Merhabalar arkadaşlar. Önümde görmüş olduğunuz Packardbell laptop bugün tamirden çıktı. Taze taze hemen videosunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, biz bu cihaza ne yaptık? Öncelikle şu ön çerçeveyi değiştirdik. Ön çerçeveyi değiştirdik ama ve lakin neden değiştirdik hemen onu söyleyeyim. Şuradaki vida yuvasının olduğu yerde bakın şu bölgede ciddi bir kırığı vardı. Buradaki vida ile arkadaki cover birbirini tutmuyordu. Vida yuvasını e, görelim dedik. Bir de açtık baktık ki buradaki vida yuvası komple yerinden kırılmış, sökülmüş adeta. Sonra komple orayı sökmüşken tabii ki bu e, çerçeveyi sökerken burayı da sökmek zorunda kaldık. Bir baktık ki zaten burada daha önceden bir tane e, vida yuvası kırıkmış, menteşe yuvasında bağlı. Burada çerçeveyi tutan vida yuvası da kırıkmış. Biz de komple bu e, cover kısmını onaralım istedik. Bakın cover'ı da göstereceğim şimdi. İşte değiştirdiğimiz cover. Bakın vida yuvaları kırık. Vida yuvası kırık olduğu için burada. Yani olması gereken şekil şu. Ama maalesef buradaki bu şekilde. Burada da iki tane vida yuvası kırıktı. Bu bölgeleri onarsak bile ne kadar sağlıklı olurdu bir şey diyemem. Ee, İlla ki zamanla bunlar yıpranıyor, bozuluyor. Bozulduğu için biz bu cover'ın değişimini sağladık. Peki ne yaptık? Acer marka bir cover taktık. Neden Acer taktık? Demiştik yani. Bakın şöyle göstereyim. Acer laptopla Packardbell laptop, daha doğrusu marka, ikisi aynı fabrikadan çıkıyor. Aynı firmanın ürünü olduğu için bu firma e, ürünlerinde aynı e, ürünler geçerli. Yani bu firmanın ürettiği ürünlerde parçalar birbirine uyumlu. Onun dışında cihazla ilgili ön çerçeve değişimi sağlandı. Arka cover değişimi sağlandı. İki adet sağ ve sol hoparlörler değiştirildi. Hemen onları da gösteriyorum. İşte bu arkadaşlar. Bunların da değişimleri sağlandı. Bakın bunlar patlak, cızırtılı ses veriyor. Dolayısıyla bunların da değişimi sağlandı.
Bakın bunlar da işte kırılan ee, bezel kısmının diğer kısımlarıydı. Diğer parçalarıydı. Bunun yeni taktığımızın da şu bölgesinde kırık vardı. Burada bir parça yoktu komple. Biz buradaki kısmı kestik. Buraya sabitledik, yapıştırdık. Gerçekten güzel oldu. Yetmezmiş gibi bir de boyama işlemi gerçekleştirdik. Yani full artı full artı full işlem gerçekleştirdik. Şu anda cihazımız on numara beş yıldız çalışır durumda. Hemen sesini de dinletelim size. Hemen YouTube'da bir videomuz açıktı zaten arkada.
Şaştı düzelmiyor mevsimleri. Gel görüşelim.
Bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde bilgisayarlarında problem varsa alın getirin. Elimizden ne geliyorsa fazla fazla yardımcı oluruz. Fiyat konusunda da kimseyi üzmüyoruz. Elimizden gelenin en iyisini en iyi şekilde sizler için yapmaya devam edeceğiz. Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta, tüm sosyal medyalarda İzmir P C Laptop Tamir adıyla bizi bulabilirsiniz. Takibe geçin, takip ettirin ve kazanan siz olun. Kendinize şimdilik hoşça kalın, iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, biz takipte kalın.